Merhaba sevgili çocuklar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzun konusu matematikte eşitlik durumu. Neymiş bu eşitlik durumu? Öğrenelim. Örneğimizi inceleyelim. Hangi sayının dört eksiği on ikinin dört katına eşittir? Böyle okuyunca soru biraz karışık gibi görünüyor, öyle değil mi? O halde soruyu biraz daha basitleştirelim. Bakın şöyle, soruyu matematiksel bir şekilde ifade edelim. Hangi sayının dört eksiği? Demek ki çocuklar bir sayı var. O sayıyı böyle bir kutu içine alalım. Biz sayının kaç olduğunu bilmiyoruz. Ama sayının dört eksiği diyor. Yani buradaki sayının dört eksiği on ikinin dört katına eşitmiş. Onu da mavi kalemle yazayım. on ikinin dört katına eşitmiş. Yani arada bir eşitlik var. Zaten sevgili çocuklar, iki işlemin birbirine eşit olması demek, iki işlemin de sonuçlarının aynı olması demek. Yani bu işlemin sonucu kaç çıkıyorsa bu işlemin sonucu da aynı çıkmalı. Önce burayı yapalım çünkü burayı bilmiyoruz, buradaki sayıyı. Ama buradaki işlemimiz belli. on iki çarpı dört. Hemen çarpalım şurada. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. Yani eşitliğin bu tarafı kırk sekiz oldu. Şuraya kırk sekiz yazalım. Onu yuvarlak içine alalım. Demek ki buranın da kırk sekiz olması lazım. Peki hangi sayıdan dört çıkarsa kırk sekiz olur? Bunun için ne yapmalıyız? kırk sekizi dört ile toplamalıyız. Çünkü çıkarmanın tersi toplamadır. kırk sekizi dört ile toplarsak elli iki olur. Yani kutu içindeki sayımız elli iki olmalı. elli ikiden dört çıkınca kırk sekiz olur çocuklar. Bakın burası da kırk sekiz. Burayı da zaten kırk sekiz bulmuştuk. Demek ki bu işlemle bu işlemin sonucu birbirine eşit oldu şu anda. Bir örnek daha çözüp konuyu daha iyi anlayalım. Hangi sayının yarısı yedinin on katına eşittir? Yine bu cümleyi matematiksel olarak ifade edelim. Hangi sayının yarısı? Yani bir sayı var, biz o sayıyı bilmiyoruz. Soru işareti koyalım bu sefer de. Az önceki örnekte kutu yapmıştık, kare. Yarısı diyor. Yarısı dediği için bölme işlemi kullanmalıyız değil mi? Yani ikiye bölmeliyiz. Çünkü bir şeyin yarısını bulmak için onu ikiye böleriz. yedinin on katına eşitmiş. on katı demek çarpma işlemi demek.
Bu şekilde matematiksel ifademizi yazmış olduk. Şimdi işlem yapmaya başlayabiliriz. Çocuklar, yedi ile onu çarparsam kaç çıkar? Kısa yoldan çarpmayı öğrenmiştik. yedi kere bir yedi. sıfırı da sağına ekliyorum bulduğum sayının. yetmiş. Demek ki buranın da yetmiş olması lazım. Çünkü iki işlemin eşit olması gerekiyor. Öyle değil mi? Hangi sayıyı ikiye bölersem yetmiş olur? Bunu bulmak için yetmişi iki ile çarparım. iki kere sıfır, sıfır, iki kere yedi, on dört. yüz kırk buldum. Yani soru işareti yerine yüz kırk olmalı. yüz kırkın yarısı yetmiştir. O yüzden bu işlemle bu işlemin sonucu birbirine eşittir deriz. Sıradaki örneklerimizi çözelim. on beş çarpı üç eşittir. Burada bir sayı var. Eksi iki. Önce eşitliğin bu tarafındaki işlemi yapalım. on beş ile üçü çarparsak çocuklar beş kere üç on beş, bir kere üç üç, bir de elde dört, kırk beş olur. Eşitliğin bu tarafı kırk beşmiş. Bu tarafının da kırk beş olması lazım. Peki hangi sayıdan iki çıkarsa kırk beş olur? Bir düşünün bakalım. Buldunuz, öyle değil mi? kırk yedi olmalı. kırk yediden iki çıkarsa kırk beş olur. Yani kırk beş ile ikiyi topladım, kırk yediyi buldum. Aşağıdaki işlemimizde altmış üçten üç çıkmış. Eşitliğin diğer tarafında da bir sayı ikiye bölünmüş. Yani bu işlemle bu işlemin sonucunun aynı olması gerekiyor. Önce altmış üçten üçü çıkaralım. altmış kalır. Biraz kağıdımızı yukarı çıkarmamız gerekiyor sanırım. Evet. Peki hangi sayıyı ikiye bölersek altmışı elde ederiz? Bunun için altmış ile ikiyi çarpmalıyız. iki kere sıfır sıfır, iki kere altı on iki, yüz yirmi. Demek ki buraya yüz yirmi yazmalıyım. Çünkü yüz yirmiyi ikiye böldüğümde altmışı elde ederim. Yani yüz yirminin yarısı altmıştır. Gördüğünüz gibi altmış eşittir altmış. Şimdi sevgili çocuklar, bazılarınızın matematik ders kitabında da olan örnekleri yapalım. İlk örneğimizle başlayalım. Gördüğünüz gibi burada altı yüz otuz bölü yedi, burada da bir sayı var. O sayı verilmemiş. Artı on sekiz. Hangisinden başlamalıyız? E tabii ki de bundan. Çünkü buradaki her iki sayı da belli. Öyle değil mi? Benimki de soru yani.
altı yüz otuzu yediye bölelim. Sanırım görünmedi. Evet. Bayağı görünmemiş. Hiç görünmemiş. altı yüz otuz bölü yedi. altmış üçte yedi kaç kere var? dokuz kere var. dokuz kere yedi altmış üç. sıfırda yedi yok. sıfırı aşağıya indirdik. Aşağıya indirdiğimiz sayı buradaki sayıdan küçüktür. Yani sıfırın içinde yedi sıfır kere var. doksan bulduk. Hemen şöyle yapalım tekrar kağıdımızı. Eşitliğin bu tarafını doksan bulduk. Eşitliğin bu tarafının da doksan olması lazım. Peki hangi sayıyla on sekizi toplarsak doksan olur? Bunun için doksandan on sekizi çıkarmalıyım. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşudan alıyorum. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. Burası sekiz kaldı. sekizden bir çıktı, yedi kaldı. Demek ki buradaki sayımız yetmiş iki olmalı. yetmiş iki ile on sekizi toplarsak çünkü o da doksan olur. İşte eşitliğin her iki tarafı da doksan oldu. Diğer örneğimiz dokuz yüz doksan altı bölü on iki. Önce bunu yapalım. dokuz yüz doksan altı bölü on iki. dokuzda on iki yok. doksan dokuzda on iki sekiz kere var çocuklar. sekiz kere iki on altı. on altının altısı elde var bir. sekiz kere bir sekiz. bir de elde dokuz. dokuzdan altı çıktı üç. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. üçte on iki yok. altıyı aşağıya indirdim. otuz altıda on iki. üç kere üç kere on iki. otuz altı. Şöyle küçük yazayım da aşağıya çok gelmemeye çalışayım. sıfırda on iki yok. Aşağıya inecek sayı da yok. seksen üç bulduk. Yani eşitliğin bu tarafı seksen üç. Bu tarafı kaç olmalı? Yani bir ile kaçı çarparsam seksen üç olur? E tabii ki seksen üç. Bu şekilde işlemimiz bitti. Diğer işleme bakalım. otuz çarpı elli. Hemen kısa yoldan çarpalım. üç kere beş on beş. Sıfırları da buraya koyuyorum. Kaç oldu çocuklar? bin beş yüz. Peki hangi sayıyı ona bölersem bin beş yüz olur? Bunun için bin beş yüzü on ile çarpmalıyım. Bölmenin tersi çarpmadır çünkü on ile çarpmak demek sonuna bir sıfır eklemek demek. Yani burası on beş bin oldu. on beş bini ona bölersem gördüğünüz gibi bin beş yüz olur.
dokuz yüz artı dokuz kaç eder çocuklar? Hiç öyle uzun uzun toplamayalım. dokuz yüz dokuz eder. Peki eşitliğin diğer tarafının da dokuz yüz dokuz olması için ne yapmam gerekiyor? Bakın burada çarpma var. Çarpmanın tersi neydi? Yukarıda söyledik. Bölme. O zaman dokuz yüz dokuzu dokuza bölelim. dokuzda dokuz bir kere, bir kere dokuz dokuz, sıfır, sıfırda dokuz yok. Aşağıya sayı indiriyorum. Aşağı indirdiğim sayı bu sayıdan küçükse buraya sıfır koyuyorum. Aslında bunun anlamı şuydu. sıfırın içinde dokuz sıfır kere var. Diğer sayıyı aşağı indirdim. dokuzun içinde dokuz bir kere var. bir kere dokuz dokuz. Bölme işlemim bitti. Kaç buldum? yüz bir. Çünkü yüz bir ile dokuzu çarparsam dokuz yüz dokuz eder. bir kere dokuz dokuz, sıfır kere dokuz sıfır, bir kere dokuz dokuz. Gördüğünüz gibi eşitliği sağladık. Sonraki işlemimiz toplama. Eşitliğin her iki tarafı da toplama. Önce bunları toplayalım. dokuz yüz seksen ile yedi yüz elliyi toplayalım. sıfır, sekiz, beş daha on üç, elde var bir, dokuz, bir daha on, yedi daha on yedi, bin yedi yüz otuz. Peki buranın bin yedi yüz otuz olması için ne yapmam lazım? Eşitliğin bu tarafı bin yedi yüz otuz. Bulduğum sayıdan buradaki sayıyı çıkarmalıyım. Yani bin yedi yüz otuzdan bin yüz otuzu çıkarmalıyım. Toplamanın da tersi çıkarmadır çünkü. Ya da çıkarmanın tersi toplama. Burası da sıfır, yediden bir çıktı altı, birden bir çıktı sıfır. Demek ki burasının altı yüz olması gerekiyor. bin yüz otuz ile altı yüzü toplarsam bin yedi yüz otuz olur. Gördüğünüz gibi eşitliği yine sağladık. Aşağıda bir bölme işlemi var. Eşitliğin diğer tarafında da çarpma. iki bin iki yüz sekseni ikiye bölmüşüz. Yani iki bin iki yüz seksenin yarısını bulacağız. Çocuklar hiç öyle uzun uzun bölme işlemi yapmayalım. Bakın iki bin iki yüz seksen ya, iki binin yarısı kaç? bin. iki yüzün yarısı kaç? yüz. seksenin yarısı kaç? kırk. Yani iki bin iki yüz sekseni ikiye bölersem bin yüz kırk olur. Eşitliğin bu tarafı bin yüz kırk. Bu tarafının da bin yüz kırk olması lazım. Burada çarpma işlemi var. Çarpmanın tersi neydi? Bölme. Demek ki bu sayıyı üç yüz seksene böleceğiz.
bin yüz kırkı üç yüz seksene böleceğiz. Haklısınız. Böyle baktığımız zaman zor bir işlem gibi görünüyor. Ama şöyle yapabiliriz. üç yüz seksenin en yakın yüzlüğü kaç? dört yüz. Bakın dört yüz, sekiz yüz, bin iki yüz. üç parmak saydık. Yani bin yüz kırka çok yaklaştık. üçü bir deneyelim. Bakalım olacak mı? üç kere sıfır, sıfır. üç kere sekiz, yirmi dört. Elde var iki. üç kere üç, dokuz. iki de elde on bir. Gördünüz mü? Demek ki burası üçmüş. üç yüz seksen ile üçü çarparsak bin yüz kırk olur çünkü. Ve son işlemimiz bin iki yüzü altı yüze bölmüşüz. Daha doğrusu kitapta bölmüşler. Biz şimdi yapacağız. Sıfırları siliyorum. Kısa yoldan bölme. on iki kaldı. on iki bölü altı ikidir çocuklar. Hemen zihinden yapalım. Buranın iki olması için, yani eşitliğin bu tarafının iki olması için ne yapmam gerekiyor? yetmiş dörtten kaçı çıkarmalıyız? yetmiş dörtten tabii ki ikiyi çıkar, yetmiş ikiyi çıkarmalıyız. yetmiş dörtten yetmiş iki çıkarsa geriye iki kalır. Bu şekilde de eşitlik sağlanmış olur. Böylece ders kitabındaki örnekleri çözmüş olduk. Bununla ilgili bir de problem çözelim. Bir kümesteki civcivlere ve tavuklara verilen yem miktarı eşittir. kırk dört civcivin her birine beşer kilogram yem verilmiştir. Hay maşallah. yirmi iki tavuğun her birine kaç kilogram yem verileceğini bulalım. Şimdi soruyu çözmek için her zaman söylediğimiz gibi önce soruyu doğru okumamız gerekiyor. Çünkü sorunun içinde çözüm için mutlaka ipuçları var. Bakın, civcivlere ve tavuklara verilen yem miktarı eşittir demiş. Şuraya civcivin C'si diyelim. Buraya da tavuğun T'si. Yem miktarları eşitmiş. kırk dört civcivin her birine beşer kilogram. kırk dört civciv var ve her birine beşer kilogram yem veriliyor. yirmi iki tavuğun her birine kaç kilogram yem verildiğini bilmiyoruz. İşte onu bulacağız. Matematiksel ifademizi yazalım. Şimdi kırk dört ile beşi çarpalım önce. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere beş yirmi, iki de elde yirmi iki. Tavuklar ve civcivlere verilen yem miktarı eşit olduğuna göre demek ki eşitliğin bu tarafının da iki yüz yirmi olması gerekiyor. Peki bu tarafın iki yüz yirmi olması için buraya kaç yazmalıyız? Hemen bakalım işleme. Burada çarpma var. iki yüz yirmiyi bulduk. Demek ki iki yüz yirmiyi çarpmanın tersi olan işlem bölme olarak yirmi ikiye bölmeliyiz.
Kısa yoldan bölelim. yirmi ikinin içinde yirmi iki bir kere var. Sıfırı da buraya yazarız. Demek ki tavukların her birine verilen yem miktarı on kilogram. yirmi iki ile onu çarparsak çünkü iki yüz yirmi olur. Gördüğünüz gibi eşitliği sağlamış olduk. Son olarak yine eşitliği sağlamayla ilgili ders kitaplarınızda olan örnekleri çözelim. Bakalım buradaki örnekler doğru mu? Doğru değilse biz doğrularını yan taraflarında çözeceğiz. iki bin dört yüz bölü yüz. Kısa yoldan çözelim. Sıfırları sildik. Kaç kaldı? yirmi dört bölü bir, yirmi dört. bir çarpı yirmi dört, o da yirmi dört. Demek ki bu işlem doğru. bin sekiz yüz bölü yüz. Burada da on sekiz çarpı on var. Bölelim kısa yoldan, sıfırları sildik. on sekiz bölü bir, on sekiz kaldı. on sekiz çarpı on. on sekizi on ile çarparsak yüz seksen olur çocuklar. Bu işlem yanlış. Eşit olabilmesi için on sekiz ile birin çarpılıyor olması lazımdı. on sekize biri çarparsak çünkü on sekiz olurdu. Yani bu şekilde. üç bin bölü bin. Sıfırları silelim. Her iki sayıdan da üçten sıfırı sildik. üç bölü bir, üç olur. Peki üç yüz ile yüzü çarparsak kaç olur? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane sıfırı koyduk. Demek ki bu işlemler de hatalı çocuklar. Daha doğrusu eşit değil birbirine. Hatalı demeyelim de her iki işlem de eşit değil. O yüzden yanlış. Peki eşit olması için ne yapabiliriz? Mesela üç yüzü yüze, yani yüz ile çarpmak yerine üç yüzü yüze bölebilirdik. O zaman burası da üç olurdu. Eşitliğin diğer tarafı da üç ve eşitlik sağlanmış olurdu böylece. Son işlemimiz yedi bin sekiz yüz bölü yetmiş sekiz. Yine kısa yoldan yapalım. yetmiş sekizi yetmiş sekize böldüğümüzde bir kalır. Sıfırları da bu sayının sağına koyarız. yüz buluruz. Peki yirmi beş çarpı dört o da yüzdür. Demek ki bu işlemimiz de doğru. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Umarız faydalı bir video olmuştur. Anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar çalışması yapmayı ihmal etmeyin ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.